Start verildi. Ankara'da 9. ve son koşu başladı. 11 numaralı Sistemsiz çıkıştan sonra grubun 3 boy kadar gerisine düştü. 14 numaralı Yipek çok iyi çıkışla aldı liderliği. Farkı da 3 boy kadar çıkarttı. İkincilikte 7 numaralı Trakus var. Hemen içinde 3 numaralı Dinamit. 2 boy kadar geride 13 numaralı Siyah Ateş. Onun 2,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Esentepe Bey'i. Onun içinde 10 numaralı İdil Yıldız 2,5 boy kadar geride. 2 numaralı Barskan'ın oğlu sırasıyla koşudaki liderini 14 numaralı İpek son 600'e gidilirken de sürdürüyor. Fark 2,5 boy. İçerideki Dinamit ikinciliğe girme çabasında, dışında son 600'e girildiğinde yine 7 numaralı Trakus, ortalarında 13 numaralı Siyah Ateş, 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Esentepe Bey ve içinde 10 numaralı İdil Yıldız sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. 14 numaralı İpek son 400 metreye 2,5-3 boy farklı önde geldi. İçeriden 3 numaralı Dinamit'in, ortadan 10 numaralı İdil Yıldız'ın, onların dışından 13 numaralı Siyah Ateş'in gayretleri var. Son 200'e doğru 14 numaralı İpek lider. Dışarıdan 13 numaralı Siyah Ateş, içeriden 10 numaralı İdil Yıldız geliyor. Son 200'e de önde girdi 14 numaralı İpek, ancak dıştan 13 numaralı Siyah Ateş geldi. İçeride de 10 numaralı İdil Yıldız. 3 tay arasında birincilik mücadelesi var. En dıştaki 13 numaralı Siyah Ateş öne geçiyor. 13 numaralı Siyah Ateş yarışı kazanıyor. 10 numaralı İdil Yıldız ikinci, 14 numaralı İpek üçüncü, 2 numaralı Barskan'ın oğlu dördüncü, 7 numaralı Trakus da beşinci oldu. 9. ve son koşuyu 13 numaralı Siyah Ateş Müslüm Çelik'le kazandı.